Merhabalar arkadaşlar, Jazz Gitar dersine hoş geldiniz. Son yaptığım canlı yayınların altına veya normal videolarımın altına şarkı analizine dair bolca istek gelmiş. Dolayısıyla bugün de sizlerle bir şarkı analizi yapacağım. Daha önce There Will Never Be Another You adlı şarkının analizini yapmıştık beraberce ve buna da oldukça olumlu yorumlar aldım. Onu da kartını bırakacağım. İzlemediyseniz oradan izleyebilirsiniz. Bugün yine Ladybird isimli bir parçanın analizini yapacağız. Şimdi bu analize geçmeden hemen önce ben ekranımı ayarladım. Gördüğünüz gibi bütün araçlar önümde. E, bu analize geçmeden önce hemen şunu söylemek isterim. Ee, sağ olun, e, oldukça destek oluyorsunuz gerek videoların izlenmesi, takibi anlamında. Özel ders anlamında da birçok arkadaşımız bana ulaşıyor. Burada şimdi ileri düzey bir analiz yapacağız. Buradan şu anlaşılsın istemem. Sadece ileri düzeyde e, yardımcı olabiliyorum dersler manasında. E, tüm seviyelere e, dersler aktarabiliyoruz. Ama tabii ki burada kanalın ismi Jazz Gitar Dersi olduğu için ve özellikle de takipçilerimiz bu tarz e, videoları görmek istediği için bazı ileri derslere de yer veriyorum ama e, başlangıç seviyesine itibaren tüm dersler konusunda dilediği zaman bana ulaşabilirsiniz. E, şimdi Ladybird isimli parçanın analizine geçelim. Analizi yaparken ben özellikle do majör olan parçaları seçiyorum ki ilk etapta anlaşılması biraz daha kolay olsun diye. Bu parçamızda başka tonalitelerden akor ödünç alma mantığını bolca göreceğiz. Dolayısıyla bu parça güzel bir araç olacak bunu anlamak için de. Özellikle siyah ekran açtım. Sesi de maksimum yükseltmeye gayret ettim. Çünkü bu konuda da yorumlar gelmiş. Ekran siyah olursa daha rahat görebiliriz diye işte görmek konusunda sıkıntısı olan arkadaşlar olmuş veya sesi duyma anlamında. Ee, umarım görüntüde ses de gayet iyi sizlere ulaşıyordur. Şimdi ben bir analizi yaparken parçanın ee, ilk akoru do majör akoru. Parçanın içine de baktığımız zaman do majör ile ilgili birçok diatonik akor görüyoruz. Dolayısıyla akorların böylece tonumuzun do majör olduğu tonunu anlamış oluyoruz. Şimdi ilk ben analize başlarken hep diatonik akorları önce bir koyalım isterim. Yani diatonik akorlar nelerdir? Bunları bilip diğerlerini anlamlandırmaya çalışalım. Şimdi do majör dizisini hemen hızlıca yazacak olursak şöyle kenarı. Do maj yedi, re minör yedi, mi minör yedi, fa maj yedi, sol dominant yedi, la minör yedi ve si minör yedi, bemol beş derecelerinde yazalım. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece, dört, beş, altı ve yedinci derece. Şimdi bakalım bu akorların hangileri buradaki tonumuzun içinde bulunuyor. Şey, şarkımızın içinde bulunuyor. Bir maj yedi akorumuz zaten var. Burada da tekrarlamış aynı akor. Dolayısıyla gayet basit bir bölüm. Şuraları bulamıyoruz çünkü parçamız normalde do majör tonundaysa fa'nın maj yedi formunda olması gerekiyordu. Si bemol gibi nota zaten kök sesi olarak bile yok. Dolayısıyla burayı pas geçtik. Burada yine bir maj yedi akorumuzu gördük.
Tekrarlandı. Yine si bemol minör veya mi bemol dominant. Bu kök sesler bile dizimizde yok. Dolayısıyla pas geçtik. Hakeza la bemol de öyle. Onu da pas geçtik. Hah, la minör re yedi. La minör en sonunda tanıdık bir akor çıktı. altı minör yedi. Re yedi bu da tanımıyoruz. Çünkü re minör yedi olması lazımdı bizim parçamızın tonuna göre. Netekim o da var burada. iki minör yedi. Burada beş yedi akorumuz var. Burada da bir maj yedi akorumuz var. Gayet güzel. Bu akorları e, parçamızda bulduk. Şimdi eksikleri tamamlamaya gayret edelim. Şimdi hatırlarsanız ikincil dominantlar demiştik ve yani parçamız içinde do'ya çözülen dominant sol yedi. Re'ye çözülen dominant la yedi bizim tonumuzda. Buna çözülen si yedi. Buraya do yedi. Buraya re yedi. Ve buraya da mi yedi. Şimdi bu dominantları bize hazırlayan da iki minör akorları var. Onları da yazalım. Bunlar iki minör yedi olabilir. iki minör yedi bemol beş formunda da olabilir. İki türlü de karşımıza çıkabilir. Fa diyez minör yedi. Burada sol minör yedi. Burada la minör yedi. Ve burada da si minör yedi diyelim. Yani si minör yedi bemol beş. İki formda da karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla bunlar da secondary dominantlar ve related to'lar. Dolayısıyla ben bir akorla karşılaştığım zaman, bilmediğim bir akorla önce şunu soruyorum kendime. Buradaki dominant özellikle. Dominant nereye çözülürdü? Nereye çözülüyor olması gerekirdi? Bu dominantın normalde fa minör, si bemol dominant yedi, mi bemol maj yedi veya mi bemol minör yedi veya başka bir dominanta mi bemol olan çözülüyor olması gerekirdi aslında. Demek ki benim tonumun dışında bir tonaliteye çözülüyormuş gibi gözüküyor. İşte eğer böyle giden iki beş, iki beş akorları veya böyle bir beş akoru, yani bir beş akoru varsa ve benim tonumun içindeki bir akora çözülmüyorsa, ki burada mi bemol kök sesli bir akora çözülüyor olmasını bekleriz normalde. Buna işte modal değişim diyebiliriz. Yani burada başka bir tondan akor ödünç alınmış diyebiliriz. Ee, aslen burada bir ton değişimi de olmuş olabilirdi. Başka bir tona tamamen transpoze olmuş olabilirdik. Ama görüyoruz ki bu kısa süreli bir değişim. Şöyle iki akor gitmiş, sonra tekrar bir akoruna geri dönmüşüz. İşte böyle kısa süreli değişimlerde başka tonlardan ödünç alan akorlara modal değişim akorları diyoruz. Sadece başka tonlardan ödünç alınması yeterli mi? Hayır. Paralel modlardan, yani do'nun diğer modlarını yazdığımız zaman, şurada aşağıda göreceksiniz şimdi onu.
İşte bu modlardan akor ödünç alınması gerekiyor. Do Ionian zaten yazdığımızdı. Do Dorian'dan, Phrygian'dan, Lydian'dan, Mixolydian'dan, Aeolian'dan veya Locrian'dan akor ödünç alınmış olması gerekiyor. Buna modal değişim akorları diyoruz. Burada baktığımız zaman dört minör yedi ve bemol yedi yedi akorlarının ödünç alındığını görüyoruz. Yani burada bir modal değişim durumu söz konusu. Buna özel olarak da backdoor two five, arka kapı two five deniyor. Onun da kartını bırakayım isterseniz. Burada eve tersten giden yol adlı videomda görebilirsiniz. Şimdi dolayısıyla burada bir iki beş durum var. Bu iki minör yedi. Bu beş yedi. Peki bu beş yedi nereye çözülüyor aslında? Bu beş yedi bemol üç maj yediye giden bir beş yedi. Yani mi bemol maj yediye çözülüyor. Bu da bemol üç üçe çözülen. Maj yedi demeyelim aslında. Bemol üçe çözülen diyelim. Bemol üçe giden iki five. Yani böylece modal değişim akoru olduğunu anlıyoruz. Bazen bazı hocalar buna M D A da yazdırıyorlar buraya. Modal değişim akoru diye belirtmek üzere. Biz de o şekilde ifade etmiş olalım. Peki burada si bemol minör yedi, mi bemol yedi, la bemol yedi. Baktığımız zaman aslında burada da la bemole giden bir durum söz konusu. Aslında burada belki bir ton değişikliği gibi de düşünmeniz mümkün olabilir ama burada da aslında bir modal değişim söz konusu. Çünkü bu da yani modal değişim aslında parçada geçici olarak paralel modlardan akor almak konusuna diyoruz. La bemol akoru nerede var? Bakalım. La bemol akoru da bemol altı maj yedi yine ilgili minörün, ilgili minör demeyeyim de minöründen, yani do'nun do majör değil do minörden akor ödünç alınmış. Dolayısıyla la bemol akoru burada hedef akorumuz. La bemol akoruna iki five yapılmış burada da. Yani iki minör yedi bölü bemol altı ve beş yedi bölü bemol altı diyebiliriz. Yani bemol akoruna, la bemol akoruna iki five yapılmış ve netekim bemol altı maj yedi akoruna çözülmüş. Evet. Şimdi burada altı minör yedi ve iki dominant yedi akoru var. Tabi bunu altı minör yedi, iki dominant yedi yazdığımız zaman pek bir anlam ifade etmeyecektir. Ne demiştik? Yine ben yabancı bir dominant gördüğüm zaman hemen o dominantın nereye çözüldüğüne bakıyorum. R yedi akoru benim tonumda bir yere çözülüyor mu? Ee, şöyle biraz daha kenara çekeyim. Evet, R yedi akoru benim tonumda bir yere çözülüyor. Nereye çözülüyor? Sol yediye. Bakın burada.
Yani demek ki bu artık bir modal değişim değil, bu bir secondary dominant. Dolayısıyla buna altı minör yedi demek yerine iki minör yedi bölü beş, çünkü beşinci dereceye gidiyor. Buna beş yedi bölü beş, çünkü beşinci dereceye giden secondary dominant diyeceğiz. Peki bunlar sole çözülmüş mü? Hayır veya evet. <laughs> Çözülmüş ama biraz geç çözülmüş. Önce böyle iki five yapıp sole çözülecekmiş. Sonra başına gerçek two'sunu almış. Five'ını da alıp oradan da bir majöre çözülmüş. Yani burada beşinci derece çözülüyor gibi yapmış. Burada başına kendi ikisini de almış. beşe çözülmüş ve oradan da bire ulaşmış. Şimdi burada Do maj yedi, Mi bemol maj yedi, La bemol maj yedi ve Re bemol maj yedi gibi böyle bir akor serisi var. Bu bir turnaround aslında. Yani her zaman turnaround dediğimizde ilk aklımıza gelen, biliyorsunuz, hep konuşuyoruz. bir, six, iki, five. Yani bizim tonumuzda yazacak olursak Do maj yedi, La minör yedi, Re minör yedi ve Sol dominant yediden oluşan, yani bizi tekrar başladığımız yere döndüren, sol do'ya çözülür çünkü, bir dönemeç, turnaround. Peki turnaround'daki akorların cinslerine bakacak olursak, bu bir tonik akor. Bu da öyle. Bu bir subdominant akor. Bu da bir dominant akor. Ee, şimdi parçanın sürekli kendisi boyunca minör tonaliteden, paralel minörlerden akor ödünç aldığı için bu alışkanlığı aslında en sondaki turnaround'da da sürdürmüş. Şuraya bakıyoruz şu anda, tekrar hatırlatmak için yapıyorum. Dolayısıyla birinci toniğimizi olduğu gibi kendi tonumuzdan almış. İkinci toniğimizi yine minör tonaliteden mi bemol maj yediye almış. Tabii bunları özel derslerimde anlatıyorum daha detaylı. Hangileri tonik, hangileri neden değil, hangisi tonik diye. Mi bemol maj yedi burada ikinci bir tonik akor E, görevini görmüş oldu. Aynı zamanda baktığımız zaman la ile mi bemol tritone substitution. Yani üç tam ses değişimi diyebileceğimiz. Burada normalde bunun dominant olmasını bekliyoruz ama e, tritone substitution'da aslında kök seslerin birbirinin tritonu olması çoğunlukla yeterli oluyor. Buradaki maj yedi yerine şey dominant yedi yerine maj yedi yazarsanız onun da çalıştığını çalarsanız onun da çalıştığını göreceksiniz. Ki buradaki durum da o. Sonra la bemol maj yedi. İşte la bemol maj yedi de re ile triton aslında.
Ve aynı zamanda da buradan baktığımız zaman buradaki bir subdominant akor. Yani subdominant akoru subdominant bir akorla değiştirmiş yine. Yani tonik, majörden tonik almış, minörden tonik almış, minörden subdominant almış ve en sonunda da sol yerine re bemol maj yedi yapmış. Re bemol maj yedi de solün tritone substitution'ı aslında. Burada sürekli bir tritone substitution görüyoruz kök ses olarak. Normalde re bemol dominant yedi olmasını bekliyoruz elbette. Hani tam bir tritone substitution kurallarına birebir uyduğunu anlamak için. Ama dediğim gibi burada maj yedi de gayet güzel çalışıyor. Aynı zamanda şöyle düşünebiliriz. Do'yu düşündüğümüz zaman, onu da şurada yer vereyim. Do'nun seslerini düşündüğümüz zaman do, mi, sol, si. Böyle re bemol, fa, la bemol ve e, do bemol. Şey do. Şimdi bunlara baktığımız zaman hepsi arasında yarım ses olduğunu görüyoruz. Ee, yani do majöre bütün sesleri itibariyle oldukça yüksek tansiyon oluşturan bir akor. Her ne kadar re bemol akoru mesela şurada görebiliyoruz akoru Phrygian modunda. Subdominant bir akor olsa da burada e, bir dominant gibi fonksiyon gösteriyor. Çünkü çözüleceği olan do'ya yüksek bir tansiyon oluşturduğu için bu şekilde bir çözülme gerçekleştiriyor. Onu bir de gitarda size ifade edeyim. Şu şekilde. Bu do maj yedi. Bütün seslerini yarım ses kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi bir çözülme gerçekleşiyor. Akorları çalacak olursam şunun yerine yani. Çok daha şık duyuluyor bundan. Evet, bir altı iki beş yaparak da böylece parçamızı tamamlamış oluyoruz. O zaman buraya da aslında bir altı iki beş gibi düşünebiliriz ama akorlarımız olarak buraya ne yazacağız? Bemol üç, analiz yaparken maj yedi, bemol altı, maj yedi ve bemol iki, maj yedi diyebiliriz. Aslında bunlar dediğim gibi bir, altı, iki, beş, beş F yazıyorum. beş veya bunların e, tritone substitution'ı olarak, yani bir altı iki beşin tritone substitution'ları olarak da bunları düşünebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi parçamız her ne kadar şurası bayağı Ee, <laughs> roket bilimi gibi gözükse de aslında e, bu araçları kullanarak basitçe parçamızın çözümlenmesini yaptık. Dilerseniz yorum atın bu parçanın altına. Bunun hangi scale'lerle çalınacağını bilmek istiyorsanız eğer veya neler kullanabiliriz e, veya bununla ilgili sorularınız varsa lütfen e, yorumlar bölümünde paylaşın. E, Instagram sayfamda jazz gitar dersi, Instagram'da oradan da ulaşabilirsiniz. Böyle tüyolar veriyorum. E, her zaman için özel dersler için arayabilirsiniz. E, takipiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarınızla kanalı tavsiye etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize hoşça kalın, iyi hafta sonları diliyorum.